Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte GAİA Vandal alıyorum.
Musa selamünaleyküm.
GAİA Vandal alıyorum. V P yatırdım.
Helal.
Evet, GAİA Vandal. Evet arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi basıyorum.
Oğlum mağazama nano kırılma şerif geldi.
Bastım. Ve aldım arkadaşlar.
Alayım mı?
Yükselteyim.
Mağazaya na- nano kırılma şerif geldi.
Gördüğünüz gibi yükselttim arkadaşlar. Bunu biraz deneyelim.
Karşılaşma bulundu.
Siz ne girdiniz? Rekabet mi?
He.
Aga ben poligon girdim.
Şey.
Ultim hazır.
Ben çıkıyorum, hadi görüşürüz, siz rekabet girin. Evet arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar abim sağ olsun bunu aldık. Direkt mavi rengini açıyorum. Evet arkadaşlar, video kadar da.